Arkadaşlar merhaba. Bugün sekiz Ekim iki bin yirmi üç. Burası Ankara Beypazarı. Halk evinin olduğu yerde gaz lambası müzesi açılmış. İçeri doğru gidiyoruz. İlginç bir müze. Ben biraz önce gezdim. Burayı bin dokuz yüz altmış iki doğumlu Beypazarlı bir adam kırk yıl boyunca dünyadan ve Türkiye'deki örnekleri getirmiş. Buraya olduğu gibi bağışlamış ve müze haline getirmiş. Şöyle giriyoruz. Sağdan itibaren hiçbir ücret almadan buraya bağışlamış ve kendisi tasvip etmiş.
İndiriyor, geri mi atıyor?
Burası halk kütüphanesiydi. Aynı zamanda müze olarak da işlev görecek. Şöyle size çekebildiğim kadar çekeyim. Bu tarafta, sağ taraftaki yer, sağ taraftaki lambalar Avrupa gaz lambaları. Biraz yakınlaştırayım. İçerisi biraz karanlık. Olduğu kadar artık. Ama ilginç bir müze. Ve müthiş bir koleksiyon yapmış adam. Helal olsun. Şahsın biyografisini de göstereceğim şimdi size. Evet. Süreyya Özkan, bin dokuz yüz altmış iki Ankara Güdül Karacaören köyünde doğmuş. Marmara Üniversitesi'ni bitirmiş. Ve yıllar boyu topladığı lambalarla müthiş bir iş yaparak müze haline getirmiş ve hepsini bağışlamış. Kaç tane olduğunu kesin bilmiyorum ama binlerce var diyebilirim. Sadece bu lambaları görmek için bile buraya gelinebilir. Evet. Burada da bu bölgeye ait hayvanlar var. Bu bölgede yaşayan hayvanlar var. Aralarda lambalar serpiştirilmiş.
Yazısı var aşağıda.
Böyle. Burada bir vatandaş var. Siz müze için mi gelmiştiniz? Benim ablam. Beraber geldik de ben hatıra olsun diye bir video çekiyorum. Evet, bölge bölge lambalar. Doğu ve Güneydoğu bölgesi diyor. Lambalar böyle bu şekilde Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi. Burası İç Anadolu bölgesi. Bakalım İç Anadolu bölgesine. Evet, bunlar biz daha çok aşikarız bu lambalara. Burası Marmara bölgesi. Marmara bölgesi biraz daha batıdan etkilenmiş, daha süslü. Biraz daha kibar yapılmış. Evet. Gaz lambasının yapısı diyor. Güzel bir saatli lamba. Burası orta Orta Uzak Doğu gaz lambaları. Orta Uzak Doğu gaz lambaları. Çok güzel. Bu Beypazarı kadın kıyafeti. Bindallı mı bu? Adı ne?
Değil, değil.
Amerikan, Amerika, İskandinav ülkeleri lambaları. Bunlar biraz daha şatafatlı. Daha büyük. Amerikalılar daha büyük şeyleri seviyor niyeyse. Arabalar falan da büyük oluyor. Evet. Şöyle. Genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir salon. Evet.
İnşallah orada. Sol tarafta.
Bindallı varmış. Yöresel kıyafet. Onu da göstereyim. Şimdilik bu kadar. Hepinize iyi günler diliyorum.